Tarihten günümüze tefsir ekolleri dendiği zaman içinde açıkladıklarımız da var. Geçtiğimiz hafta işaret tefsirden, temsilcilerinden, tanımından, özelliklerinden, kriterlerinden, isimlerden, eserlerden bahsettik. Şimdi biz mezhebi tefsiri bir tanımlayalım. Mezhebi tefsir deyince klasik tefsir ekolleri içerisinde genellikle ehli sünnet dışındaki fırkalara ait alimler tarafından yazılan tefsirler bu başlık altında irdeleniyor. Örnek verecek olursak Mutezile tefsiri, İsna Aşari tefsiri, Şia tefsiri, Zeydiye tefsiri, Haricilik, İsmaililik yani Batınilik. Ancak biz ehli sünnet ile başlayacağız ki mezhep, e, mezhebi tefsirin tamamını böylelikle ele almış olalım. Hani mezhebi tefsirde de ehli sünnet tefsirinin olduğunu bilelim. Mezhebi tefsir kavramının genellikle tefsir usulcüleri, tarihçileri tarafından bu formatın dışında ayrı bir başlık altında incelendiği bilinse de yine o da bir mezhebi tefsirdir sonuçta. Öncelikle mezhebi tefsir denildiği zaman bizler tabii ki de bir mezhebin çizgisi, sistemi, düşüncesi, doktrini etrafında toplanmış düşünce sistemini tanımlıyoruz. Peki ehli sünnet tefsiri bunun neresinde hocam? Aklı vahye tabi kılıp vahiy ile akıl arasında denge kurmuş ve bu yaklaşımın doğal bir sonucu olarak orta bir yol çizgide marjinal düşüncelerden uzak kalmayı tercih eden bir yaklaşım sergilemiştir. Marjinal düşüncelerden kasıt ne? Marjinal düşüncelerden kasıt aşırı derecede batini teviller yapmayıp Kur'an-ı Kerim'deki bütünsel yorum ve tefsir anlayışı çizgisinden kopmadan fikrin oluşmasında ilk kişilerden İmam-ı Azam. Şimdi mezhebi tefsir içerisinde ehli sünnet tefsirinin fikir babası olarak kabul edilecek bir şahsiyet varsa önce İmam Maturidi'den, İmam Maturidi'den önce kim bilinmesi gerekiyor? İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh. Hocam İmam-ı Azam kelamcı mı, fıkıhçı mı, e, mezhepler tarihçisi mi? İmam-ı Azam çok yönlü bir kişi. Tabii ki de ehli sünnet akidesinin oluşumunda büyük bir etkisi var. Dolayısıyla tefsirde de büyük bir etkisi var. Ardından İmam Malik Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri gibi alimler gelmektedir. Tabii ki de Hasan el-Eş'ari, İmam Eş'ari, İmam Maturidi eseri Tevilatül Kur'an burada ehli sünnet tefsiri denilince bunu zirveye taşıyan, ehli sünnet tefsirini gerçekten de sistemli bir şekilde zirveye taşıyan kişinin Tevilatül Kur'an adlı eseriyle İmam Maturidi'ye ait olduğunu bilmekteyiz. Bu konuda İmam Maturidi'ye ehli sünnet tefsiri çok şeyler borçludur. Allah kendisine gani gani rahmet etsin, mağfiret etsin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaatlerine kendilerini nail eylesin cümlemizi inşallah.
Evet, Ehl-i Sünnet tefsirinde ilk kişilerden İmam-ı Azam, ardından İmam Malik, İmam Şafii gibi alimlerden bahsettik. Hasan el-Eşari, İmam Maturidi, Tevilat-ı Kur'an çok önemli bir yere sahipken Mutezile tefsiri denilince biliyorsunuz ki Mutezili tefsir ekolü özellikle Emeviler zamanında Hicri ikinci asırda Hişam bin Abdülmelik zamanında yaşayan Vasıl bin Ata'nın kurmuş olduğu bir mezhep, mezhebi tanımlayacaksak. Mutezile tefsiri deyince önce Mutezile mezhebinin kelam dersi geldiği için zaman zaman hani şu anda kelam dersini işlemedik ama bir geçmiş bilgilerinizden Mutezile denilince Vasıl bin Ata'yı bilmemek mümkün değil. Mutezile'nin temel yaklaşımı neydi? Akılcı bakmak. Akılcı bir anlayışla, akılcı bir anlayıştan hareketle dini düşünce sistemini neye dayandırıyor? Usulü hamseye dayandırıyor. Dolayısıyla Mutezile düşüncesi ne? Usulü hamse. Meşhur tefsircileri kimler? Mutezile deyince hangi tefsircileri tanımam gerekiyor? Bunlar önemli. Mutezili tefsir anlayışının merkezinde usulü hamse var. İsfahani, Kadı Abdülcebbar, El-Mürteda, Zemahşeri gibi kişiler meşhur Mutezili müfessirler. Bir de bir de bizim yani sizler Mutezili tefsir denilince tabii ki de beş esas olan usulü hamse diye tarif edilen tevhid, adalet, vaat, vaid, menzile beynel menzileteyn, emri bil maruf, nehy anil münker özelliklerinin bir yansıması olan tefsir anlayışının da burada kelami düşüncesinden yansıdığını biliyoruz. Bir de Mutezili tefsirinin önemli kişilerinden e, bu kişiler Zemahşeri, Mürteza, Kadı Abdülcebbar, Tenzihül Kur'an an, Anil Meta'in adlı eseri, İsfahani'nin yine bu konudaki Mutezile tefsirine katkıları e, kitabımızda isim olarak verilmiş. Şia tefsiri deyince kimi biliyoruz hocam biz? Şia tefsirinin temel mantalitesi neye dayanıyor? Mezhebe dayanıyor. Şimdi Mutezile akli bir merkezden hareketle rivayetten öte aklı sonra dirayeti, rivayeti esas alıyor ya. Ama ehli sünnet hem aklı hem rivayeti dengede tutuyor ya. Şia tefsirinde ne olabilir? Tabii ki de masum imam. Vasiyet düşüncesinden kaynaklanan ve e, tefsir anlayışının temelini imamet kavramının oluşturduğu Kummi gibi, Tusi gibi, Tabresi gibi, Becahti gibi, Tabatabai gibi bilinen Şii müfessirlerden anlıyoruz ki Şia kelime olarak taraftar, Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali ve Ehli Beytini hilafete layık gören ve halifenin Hazreti Ali soyundan geldiğini iddia eden ve bunu inanç akidesi olarak gören topluluğun ortak adı ya, mezhepler tarihinden anladık. Şia kendi içinde mutedil ve aşırı olmak üzere iki temel kollara ayrıldığını söyledik. Gulat-ı Şia. Bunların da birçok alt gruplarının olduğunu ileriki derslerde göreceğiz. Tefsir bağlamında Şia'nın büyük çoğunluğunu temsil eden İmamiye mezhebi dikkatimizi çekmektedir. İsna Aşeriye ve Caferiye gibi adlardan da anlatılan İmamiye mezhebi, Hazreti Peygamber'in hayatındayken kendisinden sonra hilafete kimin geçeceğini vasiyet etmesi, mezhepler tarihindeki bilgilerden okuyorum. Ve buradaki tefsir anlayışında Kummi'nin, Tusi'nin, Tabresi'nin, Becahdi'nin, Tabatabai'nin tefsir anlayışı Şia merkezli vasiyet sistemi içerisinde masum imam karizması altında, fikri altında, tefsir anlayışında bu düşünceye sahip. Yani o günkü İmamiye mezhebinin resmi din adamı bugün İran'daki devlet başkanı Ruhani. Ruhani'nin söyledikleri her türlü otoritenin bu noktada son tecellisi diyebiliriz. Bir de harici tefsir var. Harici tefsirde çok fazla bir şey aslında yok. Mezhebi tefsir içinde en dar anlayışta kalan tefsir tarihi içerisinde harici tefsiri e, söyleyebiliriz. Çünkü neden hocam? Tefsir tarihinde kıymetli arkadaşlar e, süreç içerisinde haricilik bir de günümüzde yaşayan bir mezhep olmadığı için, gerçi her ne kadar Mutezile mezhebi de günümüzde yaşayan bir mezhep olmasa da Mutezile'yi düzenli bir şekilde, sistemli bir şekilde savunan, yeryüzünde varlığını devam ettiren mezhepler içerisinde değil ama farklı şekillerde bugün şefaat yoktur, kabir azabı yoktur, cennet cehennem ebedi değildir gibi düşünceleri savunanların etrafında geliştiği söylenebilirken harici tefsir böyle bir yayılımı da sağlayamamış ve kazanamamıştır. Tarihte kalmıştır. Muhammed bin Yusuf İttifyiş geçtiğimiz yıllarda bekliyorduk ama çıkmadı. Tek en önemli müfessiri on üç ciltten oluşan harici müfessirdir. Ee, bu çıkmadı. Şimdi gelelim fıkhi tefsire. Üstad, fıkıh tefsiri, fıkhi tefsir ne olabilir? Mantıken düşün. Fıkhi tefsir denilince sen neyi aklına gelmen gerekiyor? Kur'an-ı Kerim'in hangi... Evet evet fıkıh. Ahkam ayetleri, Medine-i Münevvere'de nazil olan ayetler. Kur'an-ı Kerim'in ahkamla ilgili hüküm ayetlerini ele alıp inceleyen tabii ki de doğal olarak ahkam deyince ibadet, namaz, oruç, hac, umre, zekat, fitre, kurban, Muamelat, ukubat, devletler hukukunda dahil tüm hukuki, ticaret hukuku, miras hukuku, şirketler hukuku, e, borçlar hukuku, ceza hukuku hepsi dahil şumullü bir alana sahip fıkhi tefsir. Fıkhi tefsir deyince kimleri tanıyacağım hocam? İmam Şafii kitabımızda sayfa seksen birde bir tablo var. Eserin ismi Ahkamul Kur'an. Tahavi, eserin ismi Ahkamul Kur'an. Cessas, Büyük Hanifi Alim, Ahkamul Kur'an. Herrasi, e, Ahkamul Kur'an. Ebu Bekir Arabi, Büyük Maliki Alim. Onun da Ahkamul Kur'anları var. Fıkhi tefsirin şöyle bir kolay tarafı var. Eser verenlerin karşılarındaki tabloda verilen tüm eserlerin isimleri aynı. El Cevap, Ahkamul Kur'an. İlmi tefsir. Kur'an ayetlerini gelişen ve değişen dünya ilimleri doğrultusunda, neticesinde Kur'an-ı Kerim'in temel öğretilerine aykırı olmamak kaydıyla, şartıyla Kur'an ayetlerini bilim ışığında tefsir etme anlayışına denir. Şimdi İmam Gazali'nin İhya-i Ulumuddin'i bir ilmi tefsiri örnektir. İmam Gazali'nin özellikle Cevahirül Kur'an'ı sorulmadı. İhya-i Ulumuddin'i biliyoruz. Bilebileceğiniz de ÖSYM biliyor ama Cevahirül Kur'an çok önemli. Geçtiğimiz derste Halil Hocam değinmişti, Halil Doğan Hocam. Canlı derste. Yine Gazali'den sonra ilmi tefsir denilince ilk aklıma gelmesi gereken kişi Fahrettin Errazi'dir. Büyük Eş'ari alim. Bak bu isimler çok önemli. Önce ilmi tefsiri tanımlayacağım. Fıkhi tefsiri tanımladığım gibi. Kur'an ayetlerini gelişen ve değişen dünya ilimleri ne olabilir? Astroloji, astronomi, e, biyoloji, tıp, fizik, kimya, son dönemlerdeki ilimler de dahil fen ilimleri. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir takım çıkarımsamalar olduğunu, yer kabuğu, yer hareketleri, güneş, ay, yıldız, cisimler, gezegenler, demir, Hadid suresi. Söyle söyle, aklına gelenleri söyleyebilirsin. Bu tür o, o, ayetler ışığında yeni gelişen olaylarda bir takım e, Kur'an-ı Kerim'den ilmi çıkarımsamalar yapan tefsir. Bunun ilk örnekleri İhya Ulumuddin'de, sonra yine Cevahirül Kur'an'da. Hatta İmam Gazali'nin şöyle bir sözü var arkadaşlar. Dünyada ne kadar ilim varsa hepsi Kur'an'da vardır diyor İmam Gazali. Yine Gazali'den sonra Fahrettin Razi'yi biz bu noktada e, tanımalıyız ve ilmi tefsir içerisinde göstermeliyiz. Bir de içtimai tefsir geçtiğimiz yıllarda tanım olarak soruldu. İçtimai denilince toplumsal problemler var. Özellikle İslam dünyası bin dokuz yüzlü yıllar, bin sekiz yüzlü yıllar, yani daha doğrusu Fransız ihtilalinden sonra, sanayi devriminden sonra İslam coğrafyasında bir takım e, olumsuz gelişmeler meydana geldi arkadaşlar. Yani Fransız ihtilalini burada uzun süre tartışırdım. Fakat Fransız ihtilali göründüğü gibi bir ihtilal değildir. Fransız ihtilali çok başka bir ihtilaldir.
Fransız ihtilalinin arkasında Fransız ihtilali, ihtilaliyle alakalı muazzam derecede bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Çünkü coğrafyaları etkilemiştir, sanayi devrimi de dahil olmak üzere. Şimdi toplumsal problemler İslam dünyasında özellikle işgalle sonuçlanan topraklarımız oldu. Halen daha bugün böyle devam ediyor. Toplumsal problemleri Kur'an'ın rehberliğinde çözüme kavuşturma anlayışını benimseyen bir takım alimler ortaya çıktı. Özellikle içtimai tefsir denilince on dokuzuncu yüzyıl Cemalettin Efgani, Seyyid Kutup gibi isimler bilinmelidir. Onlar bir takım şeyler söylemişlerdir fakat içtimai tefsir bunlarla sınırlandırılamaz. Biz kitaplarda, tarih kitaplarında Cemalettin Efgani, Seyyid Kutup'tan, özellikle Seyyid Kutup'a dikkat, bu sene gelebilir, içtimai tefsir. Nerede bir İslam ülkesinde bir toplumsal problem varsa, sadece İslam ülkesinde değil, dünyanın genelindeki bir ahlaki yozlaşmadan, toplumsal gerilemeden, bir takım insan haklarının lağvedilmesinden, bugün dünyanın Filistin'e yapmış olduğu gözü kapalı soykırımdan, bu bir içtimai bir problemdir, siyasi problem olmasının yanında toplumsal bir problemdir aslında. Bütün bunlara çözümler getirmeye çalışan tefsir ilmiyle alakalı bir tanım yapacaksa cevap içtimai tefsir. İlk temsilcileri diyecekse Cemalettin Efgani ve Afgani de denilebilir. Efgani de aynısı, Seyyid Kutup. İçtimai tefsir bu, toplumsal problemler. Bir de modernist tefsir var. Çıkmadı. Modernist tefsiri sormadı Ö S Y M. Batılı işgalci devletlerin sömürüsü altında kalan bazı Müslüman toplumların İslam'ı yeniden eski, güçlü, muhassır dünyada söz sahibi ülkeler arasında yerini alması gerektiği fikrinden hareket ederek ortaya çıktığı iddia edilen tefsir anlayışı denilince isim olarak tabii ki de Seyyid Ahmet Han Tefsirül Kur'an adlı eseri karşımıza çıkıyor. Çok önemli bu. Cemalettin Efgani'nin hem içtimai tefsirde, içtimai tefsirin bir tık ilerisi tabiri caizse yine Cemalettin Efgani'nin de burada bir takım faaliyetlerinin birçok bölgeler. Cemalettin Efgani arkadaşlar Orta Doğu'da birçok ülkeye geliyor. Hatta Osmanlı ile alakalı Abdülhamit Han döneminde bir takım sıkıntılardan dolayı sürgün edildiği bilinir. Fakat farklı bir yapısı var Cemalettin Efgani. Çok eleştirilmiştir. Çok da tutanları, taraftarları olmuştur. İlginç bir adam. Bir de neomodernist, yani Kur'an-ı Kerim'e tarihsel gözle bakan, sorulmadı, Fazlur Rahman. Kur'an-ı Kerim'e tarihsel gözle bakıyor. Neomodernist yaklaşımın en önemli modernist tefsir anlayışındaki karşımıza çıkan şahsiyeti Fazlur Rahman'dır.
Toparlayacak olursak burada özellikle tarihten günümüze tefsir ekollerini şöyle e, mezhebi tefsirin ayırt edici özelliklerini söyleyeyim mi başlıklar altında? Mutezile tefsir ekolü akla önem verir. Mecazi sembolik yorumu çok önemser. E, Şii tefsir ekolü on iki imamı kutsal sayar ve sadece onların tefsirine itibar eder. Harici tefsir ekolü ise Kur'an'ın lafzını kanun üzerine e, kabul edip lafız üzerinden zahiri tek anlamının var olduğuna inanır. Bak kafamdaki çizelgeyi birkaç notla almışım. Budur yani. Aradaki fark budur. İşaret tefsiri aynı zamanda ne deniyor? Yani işaret tefsirinden bahsettik de hani burada geçtiğimiz derste remzi tefsir de işaret tefsir içerisinde sufi tefsir, mutasavvıf, batini anlamı zahiri anlama ters düşmemesi kaydıyla batini anlam doğrultusunda teyit eden akli veya nakli bir delil bulunması neticesinde e, mutasavvıfın kalbine keşf, ilham yoluyla e, yorumlaması neticesinde tasavvuf erbabının oluşturmuş olduğu tefsirden geçtiğimiz ders bahsetmiştim. Arkadaşlar, işaret tefsir ekolü ile fıkhi tefsir benzer olduğu nokta var. Her ikisinin de iki İslami ilim, tasavvuf ve fıkıh düzeyinde tefsir yapması benzer özelliklerindendir. Ayrıştıkları nokta ise işaret tefsir ekolünün batıni anlama, fıkhi tefsir ekolünün ise tabii ki de zahiri anlama baktığını bileceğiz. İşaret tefsirin fıkhi tefsirden ayrıldığı yön neymiş? Ortak özellikleri ne? Benzer olduğu noktalar ne? Her ikisi de İslami ilim, tasavvuf ve fıkıh düzeyinde tefsir yapması. Ayrıştıkları nokta ne? İşaret tefsir ekolünün batini anlama yaklaşması ama fıkhi tefsir zahire bakmak zorunda. Abdest, gusül, namaz, teyemmüm, ya, zekat, hac, umre gibi konulara bakmak zorunda. Evet, faydalı olmuştur inşallah. Bence yeterli bir derstir. Bundan sonraki dersimiz baktığımız zaman sorusu olan varsa onları cevaplayabilirim. Bir de ilhadi tefsir var. Onu bundan sonraki derste yine Arap parçada izleriz. İlhadi tefsir neydi üstad? İlhadi tefsir bak. Kur'an-ı Kerim'i İslam'ın asıllarını tahrif etmek, yıkmak, tehdit, tahrif, nasların üzerinde şüphe uyandırma. Özellikle e, özellikle ve özellikle İslam'ı yıkmak isteyen dış güçler diye tarif ettiğimiz bugün siyasi anlamda evet doğrudur. Ama ilmi anlamda oryantalist e, kiralık kafalar, satılmış kalemler, İslam'ı yıkmak için bütün didik didik araştıran peygamberin her türlü hayatı seniyelerinden bir takım çıkarımsamalar yaptığını iddia ederek ve özellikle Kur'an üzerinde de bir takım çatışmalar ve çekişmeler ve çelişkiler olduğu üzerinden şüphe uyandırarak, şüphe en tehlikelisi bu, şüphe uyandırarak yıpratıcı ve yok edici amaç güden ilhadi tefsir. Amacı yok etmek. İslam birlik ve bütünlüğünü, Müslümanların düzenini, birliğini ilmi noktada çökertmek isteyen e, tefsir anlayışı hangisi? Bunlardan çok farklı anlattıklarımdan cevap ilhadi tefsir olacak. O da çıkmadı. Ama yine onu ilerleyen aşamalarda tefsir dersinde bahsedebiliriz. Yeterli bir ders olmuştur.